Yeni videomuza hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün karşınızda gördüğünüz kardeşinizin köy savunma, namus savunma ve dinozorlardan korunma adlı videosunda bulunuyorsunuz. Bu zamana kadar köy savunma deyince aklınız her zaman Clash of Clans gelmiş olabilir. Ama yanılıyorsunuz. Sadece köy savunma oyunu Clash of Clans değildir. İşte karşınızda gördüğünüz bu muazzam oyunda harika bir şekilde dinozorların bize saldırı yapmasına rağmen bizler tüm savunma ve ürettiğimiz mühendislik harikaları silahlarla onları geri püskürtüyoruz. İlk ve sıkıcı bölümleri ben geçtikten sonra sizleri üçüncü ve dördüncü bölümlerde ağırlamaktansa şeref duyarım. Oyunu çok kısa özetlemek gerekirse karşınızda gördüğünüz bu köy sürekli değişebilen bir köy ve bir bölüm aslında. Her bölüm bir öncekine göre daha da zor olmakla beraber rakip ve kuşatma aletlerimiz de değişiyor. Mesela biraz sonra burada başlayacak savaşı hemen şimdi analiz edelim ve oyunumuza başlayalım abi. Öncelikle bizim köy kapımız burası. Eğer ki köy kapımızda bir giriş sağlanırsa kaybediyoruz oyunu. Ben bu bölüme kadar hiç kimse benim köyüme giremediği için burada yirmi beşten yirmi beş full duruyor. Belki de bu yirmi beş kişi girince yanıyoruzdur. Onu bilmiyorum. Belki bugün göreceğiz. Şimdi köye giriş noktalarından şöyle bakacak olursak sanırım bir tane buradan giriliyor. Bir tane de buradan giriliyor. Buradan giren insanlar için buralara gördüğünüz şu mavi yerler tuzak koyma yerleri, bizim silahlarımızı koyacağımız yerler. Sadece yolları takip edebiliyorlar. Mesela şu patika yola giriliyor mu bilmiyorum onu. Ama şu büyük yollardan dinozorlar gelecek. Her türün kendi özelliği var. Kimisi tank, kimisi çok hızlı koşuyor, kimisi uçabiliyor. Bunları sizler de video içerisinde biraz sonra göreceksiniz abi. Buradaki yol için yapabileceğimiz şeyler genelde çapraz silahlar kurduğum zaman çok güçlü oluyor. Merkez bölümlere de ben bizim kuşatma makinemizi almamızı sağlayan şey olan burada kemik var. Kemik sağlayıcı, yani Clash of Clans'taki iksir toplayıcı gibi düşünün. Bize sürekli kemik basıyor oradan. Kemik basıyor. Verdiği her kemikten sonra da biz hem kurduğumuz silahları geliştirebiliyoruz hem de sürekli silah kurabiliyoruz. Burada bütün gördüğünüz mavi alanları istediğimiz kadar silah kurabiliriz ama oyunun başı olduğundan dolayı o kadar fazla saldıracaklarını düşünmüyorum. İsterseniz hemen daha fazla lafı uzatmadan ilk kuşatma makinelerimize başlayalım. Bu arada dördüncü bölümde yeni kuşatma makinesi mancınık da geldi abi. Daha hiç denemedim. Gördüğünüz gibi yüz elli istiyor. Ben öncelikle şöyle yol kenarlarında olduğu için kırk yedilik olanlardan kuracağım. Bunlar daha böyle pratik, hızlı oluyor. Keşke bunu kurmasaydım. Bir tane de şuraya mı kuralım? Bir tane de şuraya kurayım abi. Şimdi her iki yolun ucunu da tutalım. Adamları gönderelim ve gelsinler bakalım bize ne yapabiliyorlarsa yapsınlar. Son on bir saniye. Burada da meteorumuz var. Meteor attığımızda da bildiğiniz dinozorlara geçmiş tarihi yaşatıyoruz abi. Şimdi iki tane kuşatma makinemizi attık. Bak buradan gelmeye başladılar. Oyunun hızını arttırıyorum. Hızlı hızlı gelsinler. Sürekli gelsinler. Fazla beklemeyelim. Adamların bastığı yönlere dikkat edeceğiz. Ona göre savunmamızı dizeceğiz. Bunlar bu bizim en basit silahımız. Üzerine tıkladığımız zaman da bunları gördüğünüz gibi seviyesini arttırabiliyoruz abi. Bak bu taraftan da geliyor. Gördüğün işte bak. Yolları keşfedeceksin abi. Map'i incelememiz lazım. Her iki tarafta geliyorlar. Bu dinozor tipleri tank abi. Bunlar hemen ölmüyor bak. Görüyor musun? Çat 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 vuruyoruz vuruyoruz bitmiyor. Buradaki kemik sağlayıcı yüz yirmi beş olsun, bunu bir seviye daha arttıracağım. Çok güzel. En son yirmi yirmi veriyor. Oğlum biz yıllarımızı Clash of Clans'a verdik. Amına kodum bunlar mı geçecek bizi lan? Hayırdır lan? Direkt iki yüz yetmiş beş vereceğim çünkü. Hatta yüz yirmi beş vereyim. Sonra da yüz elliyi vereyim. Bak buradan hızlılar geliyor.
Aslında benim kuşatma makinesi kurmam lazım şu anda da riske girdim. Bak şu an riske girdik. Aha yarrağı yedik. Vallahi meteor sayesinde tutuyoruz şu anda. Bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Abi giriyorlar. Dur dur hiç kimse girmedi daha. Tanklar geliyor sağdan soldan tanklar geliyor. Çok kötü bir yatırım yaptım bir saniye. Dur dur kurtarıyorum kurtarıyorum. Her yere kuşatma kuruyorum şu an. Her yere kuşatma kuruyorum. Ortaya sağa sola her yere kurdum. Bak, acayip topladık lan son anda. Şimdi bu kuşatma makinelerine acil güçlendirme vereceğim. Şunlara bir takviye verelim. Tamam. Şuralara çapraz kurduk. Bak şuraya bir çapraz atalım şu ikisi. Gel. Şuranın çaprazı çok güzel oldu. Şuraya da bir tane çapraz atalım. İki taraflı pat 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 ortadan vursunlar. Meteorum da var. Savaşı ucu ucuna kurtardık. Tam beş kişi birden içeri giriyordu. Next one in bilmem bir şey dediğinde direkt bastığımızda da artı on on sekiz her neyse. Direkt dinozor baskınları yiyoruz. Oyunun başı giriş, köyümüzün girişindeki bebeler canlarını azaltıyor. Arkadakiler de tek atıyor abi. Şimdi son bölüme giriyoruz. Mesela bir tane de mancınık kuralım. Mancınığı hiç görmedim. Nereye kuralım? Mesela şuraya bir de mancınığı kuralım. Mancınık. Oha amına koyayım bunun menzili ne kadar? Menzile bakın beyler. yüz yetmiş beş artı verdim. Oğlum çok güzel atıyor lan. Alan hasarı vuruyor ve çok güzel atıyor. Let's go diğer bölüm. Bu gördüğünüz sayfadan da bizim işte silahlarımızın damage'ini falan arttırabiliyoruz abi. Şöyle aşağı çektiğinizde başka silahlar. Mesela mancının ben bir tık daha e, güçlenmesini istedim. Bakın burada roket top falan tarzı şeyler var. İleride göreceğimiz herhalde. Burada yeni dinozor tipini gösteriyor bize. Böyle çıngıraklı mıngıraklı bir şey geldi diyor. Bu bize yengeçten falan bahsediyor. Şuradan köye giriş var. Şuradan köye giriş var. Bir de şuradan mı var? Nerelere kursak? Şimdi bir tane şuraya atarız. Ötekini de buraya attım. Şimdi üç noktaya atayım. Öncelikle üç noktaya doğru keşfettim mi yolları, onu görmem lazım. Şimdi şurası doğru. Şuralardan da gelecek mi bakmam lazım. Para biriksin. Ben tam merkeze değil bu sefer. Mesela şu uca mancınığı gördüğüm için merkez şu bölümleri mancınıkları dizeceğiz. Aha yengeç geliyor. Oo yengecin bayağı canı var. Oha amına koyayım, şeyden daha fazla canı var lan onun. Şuraya ben mesela bir tane kemik üreticiyi koyalım. on beş on beş kemik basıyoruz. Bu arada şu tarafı da doğru bilmişiz. Buradan da geliyorlar. Şimdi üç nokta. Full tank geliyor şu anda. Fazla hızlı gelmiyorlar. üçüncü bölümdeyiz. Biz ne kadar kuşatma makinesi diksek yer. Aa bak yeni bir özellik gelmiş. Bu ne acaba lan? Bunu bilmiyorum. Bunu denemem lazım. Bak şurası çok sakat. Buradan içeri giriyorlardı. Bir tane daha şuraya mancınık dizdim. Bakın beyler üç tane mancınığımız var. Bunların seviyelerini yükseltelim. Mesela merkezdeki değil de şunun da seviyesini yükseltelim. Çok güzel oldu şu an. Şuraya acil hemen bir alev at. Meteor at. Meteor at. Ananı sikeyim, ora ne kadar çok diyor. Mancınığa bak, mancına tek atıyor. <laughs> Oğlum gaya sıçar lan bu Clash of Clans'daki gaya sıçar oğlum. Bayağı o yani. Mancınıklarımı max yapmışım ki hiçbir şey olmaz buradan. Direkt tek atıyoruz ya bak. Yeni silah gelmiş. X Y değil mi bu? Köy düzeninde nasıl bir düzen var? Bir bakayım. Çok az para veriyor oyun var ya. Oyunun başında çok az para. Bak ah yarrağı yedik kardeşim. Adamlar buradan gelmeye başladılar. Ben mecbur şuraya dikeceğim. Yetişirse o da. Oğlum köye girecekler lan. Lan hiçbir şey yapamıyor muyum? Nasıl yapamam ya? Abi yirmi üç, yirmi iki. Alo, alo. Hadi. Bir tane daha ölmesi lazım. Ölmezse olmaz ki bu. Oğlum hep giriyorlar lan. yirmi canım kaldı. Ya biz hatayı nerede yaptık biliyor musun? Oğlum oyun bitti amına koyayım. Dur ya bunu yeniden baş. Rakiplerin geldiğini görmeden kuşatma aleti attık. Oyun çünkü bize bir tane kurmalık veriyor. Ben daha düşmanı görmeden bak adamlar buradan saldırı yapıyor. Ben bunu görmeden direkt şuraya kurdum, patates olduk. Ben o el yandım abi bak. Strateji bokladı benim orada. Gördün mü? Demek ki ben iyi bir strateji oyuncusu değilim. Şimdi gönder baba, hızlı hızlı gelsin. Ee, ilk yapacağımız tabii ki yine bir tane kemik şeyi kurmak. Kemiği nereye kursak? Oğlum ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum, oradan nasıl giriyorlar lan? Allah Allah. Tam şu merkeze bir tane kurayım, sıçacağız yoksa. Bana bir tane buraya, tam şuraya bir mancınık lazım ya. Bakayım, çok güzel alana vuruyor bak. Mancınık burayı tutar baba bak. Uf, ne güzel çakıyor lan oradan. Anlık baskın yersem hemen aşağıdaki mancınığı şeyi kullanırım. Meteoru kafalarına atarım. Ama mancınık tek atıyor zaten. Baksana bak. Lan girdi. Oğlum bir tanesini soktunuz bak orada ha. Diyoruz bak. Merkezde bir bokluk var. Oğlum bu yengeç arkadan cam mı basıyor lan bunlara? Bu hayırdır la? Zayıf gelen hepsini öldürürüz baba burada. Şimdi bunu bir sonraki seviyede yükselttik. Üçüncü seviye X yayına bakacağım. yüz yetmiş istiyor. Başka hiçbir şey harcamayacağım. Direkt onu alacağım. Bastım. Gönder gelsin. yüz yetmiş bir istiyor. Şimdi bunları öldür öldür öldür. yirmi daha ver. Ah, yüz yetmiş. Oy, yeni tipi bu. Nasıl vuruyor bakayım? Oğlum şey mi atıyor? Ne atıyor lan öyle? Değişik bir şey atıyor ha beyler. Bir tık farklı bir şey atıyor. Şuraya bir tane daha mancınık kuracağım abi. Şuradan canı azaltsın çünkü bu. Ee, bir tane de şu tepeye kursam çok güzel olur. Tamam. Oyun şu anda bitti. üç bölgenin üç başında da kaya saçar var. Yata yata win. Hatta şunları şöyle mesela güçlendirme yapalım. Şuna bir güçlendirme verelim mi? Gönder diğerlerine. Buna da bir güçlendirme verdim. Sağ taraftakiler ikişer seviye, ortadakiler max seviye. Gayet güzel. Şuradan ne kadar güzel geliyor bak. Kaya saçar var ya. Ne kadar seksi vuruyor bak. Pat pat pat. Şaplakla pat pat. Bakayım tek atıyor bak. Max seviyesi tek atıyor abi. <laughs> Oğlum ne kadar güzel vuruyorsun ya. Hemen seni de maxla baba. Hiçbir şey yapamazlar bak. Burada sadece bir kişi içeri girebildi. Onu da niye tutamadılar anlamadım ya. Bak şuradan nasıl çakıyor bak. Bak bak kapıdan girenlere bak. <laughs> Easy. dört yüz seksenimiz var. Hani şunları falan da direkt maxlayalım abi hatta. Ha, bitti. Zaten bitiyor hemen. on iki, on iki verdi bu sefer D N A. on iki D N A'da da herhangi bir şey yapabilir miyiz? Ya işte şunu yükselt amına koyayım bu sefer de. Bunlar daha gelmedi de hadi şunu da yükselt ya. O silah, aha silah geldi. Şimdi yeni silahımız geldi. Yeni de asker geldi abi rakibe. Bunu da savunacağım. Ondan sonrasında tamamlayacağım. Her ikisini de görmek istiyorum çünkü. Öncelikle girişlere bakmamız lazım. Bizim köyümüzün girişi burası. Tek bu yoldan giriliyorsa aslında şu girişleri tutmamıza bile gerek yok. Tüm savunmayı şuraya kursak hepsini patates edebiliriz. Şu yandan giriliyor mu bilmiyorum. Yani kurabiliriz. Şimdi şuradan bir tane kuracağız zaten mecbur. Buraya bir tane çakacağız. Başka nereye çaksak? Bunlar bu tarafa gelir, bu tarafa gider. Bak bir tane garantide nereye atayım biliyor musun? Buradan çıkabiliyorlar mı lan acaba şu delikten? O zaman birini şuraya merkez mecbur kapı önünde öldürsün diye. Bir tane de şu ortaya sağa sol nereye giderse gitsin. Bak şu bölgede her türlü savunuruz. Şuradan gönder bakalım adamlara. Bak gördün mü buradan çıkıyormuş. Allah'tan şunu şuraya kurmuşum ama. Sıçardım çünkü. Gönder gönder. Şimdi yetmiş küsür olsun. Ben hemen buradan bir tane şey yapacağım. Kapının en son girişine de kemik sayacımızı kuralım abi. Kemik buradan tutsun. Ama buradan kaçıp nereye geliyorlar? Dönüp buradan geleceklerse benim bu adam yer onu. Gayet güzel. Çok güzel yere kurmuşum ha. Bak şuraya kuracaktım. Buraya kurmak mantıklı. Bak hem buradan çıkana çakıyor, hem buradan gelene çakıyor. Gayet güzel gayet. Ama benim bir tane de şuraya bir hızlandırıcı çaksam iyi olur mu ya? Bir tane de şuraya bir adam çakayım. Allah şuna yakala. Hah, tam şuraya da bir tane şey.
Kaya saçar. Çünkü beyler yukarı taraftan hem geleni hem de buradan dönüp gelen bak. Kapıdan gelenleri ve şuradan dönüp gelenlerin hepsini tutabilmek için kaya saçar burada çok güzel oluyor. Bak. İki tane kaya saçarın ikisi de bu kapıya bakıyor. Abi kaya saçar bak. Max değil ama bir tane çakıyor kertenkele ne hale geliyor bak. Bunun son seviyesi aa bak beş yüzlük olmuş. Şu geldi. Bu silahı deneyeceğiz. Tamam bak beş yüz olmasına az kaldı. beş yüze bunu bir kuralım. Bekle. beş yüz. Oha direkt makineli lan bu. Ama şura çok basıyor. Ne oluyor? Bu ne? Yeni özellik lan bu. Bak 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 beni uyutabiliyor ha. Oy pezevek vay. Sen dur amına korum senin. Sen Allah giriyordu içeri. Bekle bekle iyi basıyorlar. Dur. Dur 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 dur. iki yüz yirmi sekiz gönder. Ha, bu da maxlandı. beşinci seviyedeyiz. Her taraftan sağdan soldan full adamlarımı koydum. Zehir ve meteoru daha denemedim. Şu tarafı zaten yok ediyoruz abi. Ama şu baba bak şu kertenkelelerin muhabbeti görüyor musun? Bizim savunmaları uyutuyor. Arkadan dinozorları sokuyor. Vay ananı avradını. O zaman şu çapraz ateş burada patlar. Bak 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 gördün mü? Şu arkadaki kaya sıçar olmasa adamlar içeri girecekler. Lan ne kadar güzel dizmişim ha. Amına koduk bak şuraya bir tane meteor at. Bak meteor at oraya. Hiç çıkamasınlar. Kapıdan çıkamasınlar amına. dokuz yüz olduk lan. Şunları bile maxla amına. Maxla maxla maxla. Daha yetmedi bir tane daha kur. Onu da maxla amına koyayım. Bak kemik atarı maxladık ya. altıncı bölümdeyiz bak bak yükselişe bak. Kemiğin yükselişe bak. Bokunu çıkartıyorum şu an. Her tarafa kaya sıçar kurabilirim. Her tarafa kaya saçar. Tak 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 tak. Nasıl basıyor bak. İki seviye yaptım kaya sıçar hemen. Hemen şu yukarıda bir tane kaya sıçar kuralım abi. Şuradan gelenler için. üç kaya saçar aynı anda çakıyor bak. Dikkat et buraya. üçü aynı anda çaktığı için hareket edemiyor bebeler. Şuradan kaya saçar çıkartsın ben hiçbir şey bilmiyorum bak. O kertenkele pezemekler uyutuyor ya bizimkileri. Baba şunlar uyuyor ama şunu da maxla. Şu kapıdakiler uyuyor da şurası uyumasın. Hepsi max seviye olunca ne kadar güzel oluyor lan oyun. Ben çok keyif aldım beyler bu oyundan. Yani bunun serisi gelir mi? Bunun serisi olmayabilir. Çünkü bu böyle bir oyun. Hani bunun sonrasında hani yeni dinozor geliyor. Yeni savunma tipleri geliyor. Ama oynaması keyifli yani. Daha da çoğuna da gitmek istemiyorum. Çünkü birbirinin aynısı gibi. Mesela yeni bir şey daha geldi. Yeni bir dinozor daha geldi. Sürekli yeni dinozorlar, yeni özellikler geliyor. Bu sefer yine de sekiz bölümde de abi. Eğer bu tarz oyunlar ve içeriklerde isterseniz beyler ben çekmekten keyif alırım. Çünkü böyle oyunlar oynamak bana acayip bir haz veriyor abi. Siz de izlerken keyif aldıysanız bunu bana belirtmenizi önemli rica ediyorum. Artık sizlerle bir sonraki dinozor avı videomuzda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz dostlarım. Good job my friend.